Arkadaşlar, bugün e, yeni bir video ile daha karşınızdayım. E, yanımda Ender adında bir arkadaşım var.
Merhaba.
Neyse, şimdi oyunumuza dönelim. Hunger Games oynayacağım bugün. Aha. Login olmamız lazımmış. Dur. Şifremi yazayım. Tamam. Giriyoruz. Dur lan, girin. Girin. Lan. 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 Hah, başlayacağız. Hadi. Hadi. Lan gidin buradan. Lan. Videodayım, anlamıyor musunuz?
<laughs>
Ah girdim. Oh girdim. O benim oh, çok kastı. Çok kastı. Ha başladı. Başladı. Ah.
Eyvah.
Başla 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 başla. Başla. Oo.
Başın oraya gel.
Oo. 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 Kılıcımız var. Her şeyimiz var. Aa, bizi kimse yenemez artık. Aa, aa, aa. İnşallah dediğim gibi olur. Oo. Tamam. Şimdi giyelim şunları.
Aa, çok iyi.
İyi.
Zırhımız çok güzel. Çok mükemmel.
Evet. Evet. Şu adamı öldürmeyi, öldürmeyi düşünüyorum.
Kılıcımız bile var.
Aa, öl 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 öldü. Tamam.
Tamam da çok can harcadık.
Çok güzel. Çok güzel.
Can harcadık can.
Evet. Gidelim şimdi şunları öldürsek mi? Ölüyoruz, ölüyoruz galiba. Ölüyoruz galiba, öldüm. Neyse bir, bir oyun daha oynayalım. Bir videonun fail olmasını istemiyorum çünkü. Lan ne oluyor? Allah'ım. <laughs>
<laughs> Ekran titredi.
Benim çok güzel. Hayır. Hayır.
Ekran titriyor.
Ben çıkıp bir daha gireceğim.
<laughs>
Kaç dakika olmuş? İki dakika olmuş. Güzel. Bayağı bir çekeceğiz bu bugün herhalde. Şifremi yazayım.
Tamam.
Kastığı için özür dilerim arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok kasıyor. Yine otuz saniye. Allah'ım, başlıyor şimdi.
E, kutuyu nereden alacağız?
Oh. Bismillah diyelim ve başlayalım. Oradan alacağız, oradan.
Kutuyu nereden? İnsanlar gelecek mi?
Tabii gelecek.
İlk önce kim alırsa onu alır.
Türk vardı sanırım ama olsun. Biz yine de devam edelim.
Bu arada bu ilk Minecraft videosu.
Neden hızlı alıyorsun?
Öyle. Öbürleri almışsın diye. Bu benim ilk Minecraft videom. Sonra survival'lara falan başlayacağız. Öyle güzel.
Lan öldür şunu.
Şu adamı öldüreceğim. Öldüreceğim. Gel buraya. Gel buraya.
Yok artık kaçıyor.
Gel buraya. Gel buraya. Benim rotama gidemezsin. Benim rotama gidemezsin. Ha, oraya gitmiyormuş. Hadi görüşürüz. Hu. Ah, parkur yapamadık. Olsun. Oha, kim vurdu lan? Oha! Oha! Ya! Ya nasıl olur ya?
<laughs>
Nasıl olur ya? Bu videoyu atacağım ben. Çünkü çok fazla oynayacağız sanırım.
Hey. Kutuyu alacak.
Bu videoyu atmadan durmayacağım ben. Heh, iki dakika baş... Aa, tamam güzel. Bu videoyu atmadan durmayacağım. Skin olur. Tamam.
Adama baksana saldırıyor.
Ne?
Arkadan, arkadan elle saldırıyor. Bış, bış, bış diye.
Evet evet.
Kılıcı yok, elle saldırıyor.
Evet arkadaşlar, bunu okuyun. Tamam.
Hala arkadaşlar mı bakıyor?
Evet, her zaman bakacaklar. Allah.
Yok artık.
Evet. Bir dakika.
Yani, yani biz iPad'le çıkacağız.
Evet evet.
Hmm.
Şöyle no yazalım da team istemiyorum ben. Team istemiyorum, anladın mı? Şimdi şey yazacağım.
Kaç kaç saniyemiz kalmış? Kaç saniyemiz kalmış?
Evet yazdım. Şimdi silelim. Siz anladınız. Şimdi kaç dakika kalmış? Heh, bir otuz. bir dakika otuz saniye. Nesbi team yazmış. Hadi neyse. Evet, beş dakika olmuş, güzel. Bu map en azından biraz daha az kasıyor. İnşallah videoyu kaydediyordur. Kaydediyordur. İnanıyorum ben buna. Bu programa inanıyorum. Hadi bakalım. Aha. Semih bir iki iki G. Ben takım olmayacağım. Aha. Yine o Bahar diye bir kız geldi yine. One. Başla başla başla. Tamam.
Oh, oh. Oh, geldi, tamam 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 tamam. Tamam tamam. Hadi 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 hadi.
İki.
Şunları al, şunları al, şunları al, şunları al. Ah, aldım. Aldım. Şunları açmadılar. Al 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 al. Kılıç al. Al şunu. Şunda ekmekler var. Koş. Dın dın dırırın dın dırırın dın dırırın. Şöyle yapacağım. Yine ortaya koş.
Aa, bir kutuya daha almamışlar.
Şurada. Aynen. Evet. Evet. Yaptım. Aa, aa bu bu boka giderse çok kötü olur. Hayır, hayır, hayır. Ya yok artık ya. Yok artık böyle ya. Ya böyle şey yok artık ya. Of. Yok artık ya.
Aha işte bizi bizi şu mavili adam öldürdü.
Yok artık ya.
Mavili adamı öldürsek mi?
Yok hayır. Yok artık ya. Ben Hunger Games oynamayacağım. Bunu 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 karışık yapacağım kardeşim. Bunu karışık yapacağım. Tamam. Bu videoda karışık yapacağız. Ondan sonra bakacağız. Bu video karışık olacak. Evet. Skywars'a giriyoruz. Tamam, girdik. Direkt şifreyi yaz. Bunda da yenilirsem çok kötü olur ya. Videonun boşa gitmesini istemiyorum.
Kutu nerede?
Dur, kutu yok bunda.
Hmm.
Var da bir burada yok şu anda. Ah, çok kasıyor. Finding a game. Heh, tamam. Waiting for players. yirmi dokuz saniye kalmış. Bismillah, bunda da fail olursa çok kötü olur ya. Videonun ismini de failler koyacağım herhalde. Failler koyacağım, tamam. Belirledim, belirledim ismini. I am hacker.
Ben de geldim.
Ya.
Ah, hacker ne demek?
Pis. Hileli. Hileci. Bir tane adam. Başlıyoruz. Bir. Başla. Bir. İnşallah o lagdan olmaz, tamam olmadı. Oldu. Hayır. Tamam. Geçti. Geçti.
O kutu.
Şuradan. Şu kartoplarını al.
Kimse yok burada.
Var. Göreceğim birazdan. Savaşacağız. Direkt savaşmaya başlayacağım. Şunları giy, tamam. Şunu da al. Karşımda şu anda bir adam var. Ama beni görmüyor şu anda. Şimdi. Hı, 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 tamam. Şimdi kılıçla direkt adama dalalım. Nerede bu? Kılıcımı kaybettim. Olamaz.
Açıl. Kartopu, kılıç, bloklar.
Bloklar ne işe yarıyor?
Onlarla ortaya gideceğiz. Bugün bayram olduğu için bir sürü misafir var evimizde. Özür dilerim. Yani videoları aksayacak. Bir tane video çekeceğim. Neyse. Tamam.
Kartımızı kaybetmeyelim bir daha.
Aha. Bundan güzel bir şey çıksın. Oo güzel çıktı. Tamam. Tamam. Ne oldu? Ne oldu? Aldım.
Köfte neden aldın?
Bugün bayram. O patates. Pişmiş patates.
Köfte neden aldın?
Patates o.
Hı.
Bugün bayram.
Köfte neden aldın?
Erken kalkın. Sus.
<laughs> Tamam köfte. Oo, oo çok fazla şey var.
Patates. Sen bilme. Neyse. Kılıç, şu taş, taş kılıcımız.
Şimdi. Şimdi neden aldın?
Evet, hindi o. O doğru bak. İlk defa. Bir şey doğru söyledi. Düşersek çok kötü olur.
Neden? Ölür müyüz?
Ölürüz tabii. Ah.
Hadi düşelim.
Hayır. Ya ne yaptı senin şom ağzına var ya. Düştük ya. Am, yok artık ya. Öf ya. Tamam, buna da girmiyorum.
Videomuza bakalım mı? <laughs> Hadi videomuza bakalım.
Videoya bakmayacağız daha, dur. Şeye gireceğiz. Daha video daha bitmedi, dur.
Hala abi. Oha!
Kaç dakika var? on bir dakika olmuş daha azıcık. Biraz daha son bir oyun daha oynarız, sonra bitiririz videoyu. Öf. <laughs> Lütfen bunda fail olmasın. Bir kez kazanayım ya. Bir kez ya.
Hmm.
Kazanamazsa zaten. Öf. Şu küreye girelim bakalım. <laughs> Oh başla bakalım hadi. Şu kızla sarış. Aha burada bir kız. <gasps> Kızlar. Aha erkek geldi.
Kızı öldürür erkek. Neden kızlardan korktun? Hı?
Korktum. Çünkü çok iyi oynuyorlar.
Çabuk başka bir şey yaz. Kızlar hileci.
Beyler anladınız.
Kızlar bizi öldürmesin.
Vay kızlara bak, of. Neyse. Öldürmezler ya. Ya, ya da herkes birbirini öldürecek, öldüreceği için. Düşürmeye çalışıyoruz burada. Düşmeyi hiç sevmiyorum ama.
Bir saniye başladı.
Başladık başladık. Başladık. Ben direkt başka bir yere gideceğim.
Oha kıza.
Bari şunları izleyip de bitireceğim. Nasıl bir şey oldu? Neyse arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.